Yağız, wow Yağız. Aa, abisi bu çok güzel olmuş.
Evet.
Büyük yakışıklı da burada. Küçük yakışıklı da burada. Ay çok güzel gözlüklerin, güle güle kullan teyzem.
Abi verdi değil mi onları sana?
Çok güzel oğlum.
Takmayacağım mı?
Burada da güzel anneanne teyzemiz.
Evet. Buraya da takabiliriz. Gel.
Yakışıklı, güzel teyze. Ha?
Okey. Bak böyle de çek onu.
Çok artist. Bak. Vay. Aha yok. Yağız bakayım. Oo Yağız. Çok artist oldun teyzem. Çok yakışıklı oldun. Aa süpersin ya. <laughs> Sülalem bir arada yine böyle. Afiyet bal şeker olsun. Eksikler tabii ki her zaman oluyor. Teyzoşkam. <laughs> Oğluşumu da dayısına sattık.
Ya.
Aylin.
Aşkım. Evet.
Bir bardak bir kafan aşkım.
Ben tencereyle içiyorum da.
<laughs>
Abi.
Afiyet bal şeker olsun baby'm.
Annem şeker falan al.
Gerçekten çok büyük değil mi ya?
Evet. Ben bunun şeyini yedim.
<laughs> Yolculuk kahvesi bebeğim. Geleceğim aşkım.
Bunu bir hafta içerim ben.
Vallahi bir hafta içersin.
Bana bak, burada mı oturacağım?
<laughs> Bana bak teyzem, yerim ben seni. <laughs> Bana bak. <laughs> Yerim ben seni. <laughs> Çok tatlısın teyze.
Çekip duruyorsun ya.
Aa, yerim ben seni. Bana bakın bana. Eylül al bebeğim. Al bebeğim bak şimdi. Biz biz tatlı yerken bak şimdi. Bak bak.
Baba kendimiz bile görmüyoruz.
Ke
Ben giriyorum.
Tabii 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 tabii.
Görmedik.
Yemedim. Hmm.
Kesinlikle tatlı yemiyoruz. Sadece sağlıklı. Sadece sağlıklı şeyler.
Arkaya bak. Görmedim.
Sen de gözlerini kapat. Bak bak. Biz böyle.
Tabii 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 tabii.
Evet anne.
Yediğimizi kendimiz dahi görmek istemiyoruz arkadaşlar. Bu nasıl bir kalori ya? Cumartesi akşamında bu nasıl bir kaloridir? Vücuda nasıl bir vicdansızlıktır bu ya? <laughs> Tövbe tövbe tövbe.
Bak onu görmüyor.
Kapat kapat.
Bak kesinlikle.
Kapat. Kapat kapat, kimse görmesin.
Kesinlikle görmüyorum.
Hayır neydi?
Kapatın gözlerinizi.
Görmedim, bilmiyorum, duymuyorum.
<laughs>
İptal iptal iptal. Sağlıklı şeyleri yerken üç maymunu oynuyorum. Bakın.
Aylin bak, yedi türlü gevuç da karnım.
Bak. Annen de sağlıklı neler gösteriyor sana bak. <laughs> Deniz.
Bu istek yaşıyor benim?
Bakıyorum. Sana gelmedim bebeğim.
Gelmedi. Ben zor. Orada çocuklar. Benim çocuğu çocuk olarak saymadılar. bir seksen boyunda diye mi acaba?
Aylin bizi neye sayıyorlar bebeğim?
Ama ben çocuk olarak sayılırım.
Hayır söyleyemeyeyim.
Ne sayıyorlar?
Ben çocuk olarak sayılmıyor mu?
Sen söyle. Tekrarla.
Lütfen sen tekrarla. Ben senin gibi tekrarlayamam.
Hayır yapamam. Olmaz şimdi, utandım.
Vallahi olur utanma.
Utandım. Artık olmuyor, utandım.
Neye utandın? Deniz utanmış.
Kıza taktı gel. Hangi kıza?
Gimme, come on, gimme, come on, gimme, come on, gimme, come
Hadi gel. Hadi.
Bana diyor ki Jale abla sana gelmiştir diyor. Sen diyor çocuğu diyor bol bol spora taşıdığın için üç çocuk spor parası gelmiştir sana diyor bak.
Ben ki ben çocuğu fitness'e yazdırdım, ona yollasınlar.
Belki gelir, bilmiyorum. Geliyor mu Aylin?
Sen spora, başka sporlara da yollaman lazım.
O zaman
Yemeyeyim mi?
Daha ne?
Gitar, gitar, şeye, hayır, bateriye yazdır.
daha neler? Batarya.
Bak bateride beş yüz geliyor.
Aylin bilgisayar oynuyor o yer olur mu?
Bateri pahalı.
Bilgisayar da pahalı.
Ay, onu, bak, ona göre yardımlar geliyor.
Abi bir klavye kaç para sen biliyor musun?
Dikkat edin.
Sen bu gece benimle yatacaksın. Şaka yapıyorum.
Ay, anneannesi, anneannesi kıyamıyor onları bıraksın ya. Selo. Sesin çıkmıyor bebişim, kenarlarda kaldı.
Dinliyorum.
Evet. <laughs> Oh, yanı yer. Bak. Neler neler, afiyet var. Tatlılar, aç bebişim. Hediyemiz de gelmiş. Doğum günü çocuğu aramızda yok. Birazdan olacak inşallah. Hoş geldin Tina. <laughs> Cevap. Oh, no, no, no. Oh, ben sizi gelin. Kimler gelmiş? Top oynuyor Elmoş'um. Aralarına girmeyelim kuzum, ezerler bizi vallahi. Hiç acımazlar. Ha. Onlar enerjiyi atamamışlar bugün. Oynarlar, oynarsın halam da bir yerin acımasın aşkım. Vallahi. Vallahi gir oyna aralarında. Aralarına. Yalnız acıtmayın birbirinizi. Güzel güzel. Süs sava. Afiyet olsun. Aha. Schaut mal Kinder. Wer ist da? Enes oynuyor bak. Ha. Seni yalnız mı bıraktılar halacığım? Ben sana gol yapayım gel. Gol. Bak hop. Gol. Yapmayayım mı?
Beklemişler.
Oo evet.
Bir ohne Team. Sadece Mete abimle Elmira eee team. Sonra herkese karşı herkes. Siz ikiniz.
Aa. Vah vah. Minnoşlar sizi. Vah vah. Yerim ben sizi.
Evimiz.
Ne ne? Gençlere bak sen. Ay, benim güzel çocukları.
Bu şimdi çok anne.
Er ist jetzt genau wie viele Monate?
Teyze hoşkam da gelmiş.
Ah,
Ah, güzeller güzeller.
Also bist du in einer T B E, Tag- Kindertages-, ähm, Betreuungseinrichtung?
Annesi duy bunu.
Kommt er in eine Ringi-Truppe, äh, ab September sind dann alle mit.
Ne istiyorsun aşkım? Annesi duy onu annesi. Yazın da buralar başka güzel arkadaşlar. Böyle. Ben göremiyorum ki. Alaz'dan düşürürsün aşkım, yavaş. Yavaş oğlum. Bebişlerim. Alara.
Amca.
Bye bye.
Amca. Amca.
Aa, nerede Alara? Bye bye.
Amca.
Bye bye, yerim ben seni. Bye bye. Evet, Alaz Bey'i artık ön tarafa attık.
Bak baba,
<laughs> Aynen, saçtan tuttum, hiç problem yok.
Yok, kolunu arayayım, bacağını arayayım yani.